Evet, kısa süre önce bu karar alındı. H S Y K ikinci Dairesi tarafından ve MİT tırlarının Hatay ve Adana'da durdurulması ve aranmasında görev alan Cumhuriyet Savcıları Süleyman Baryanık, Ahmet Karaca, Aziz Takçı, Özcan Şişman ve Yaşar Kavalcıoğlu'nun son savunmalarının alınmasını ve haklarında kovuşturma izni verilmesini kararlaştırdı. H S Y K ikinci Dairesi sadece savcılar değil, yine aynı daire MİT tırlarının Hatay ve Adana'da durdurulması ve aramalarında görev alan jandarma komutanları Özkan Çokay, Erdal Yılmaz ve Kubilay Ayvaz hakkında da yine kovuşturma izni verilmesini kararlaştırıldı. Ee, soruşturma izni verildi. Artık bu isimlerle ilgili dosyalar görev yaptıkları illerdeki Cumhuriyet Başsavcılıklarına gönderilecek. Başsavcılıklar, yani Tarsus, Osmaniye ve İskenderun Cumhuriyet Başsavcılıkları bir inceleme yapacak. Ya takipsizliğe son ya da son soruşturmanın açılmasına ilişkin bir görüş bildirecekler. Eğer bu yönde bir karar alınırsa bu kez söz yetkili ağır ceza mahkemelerinde olacak ve mahkemelerden de son soruşturma açılmalı kararı çıkması halinde beş savcı ve üç askeri yetkili, üç jandarma komutanı e, Yargıtay tarafından yargılanacaklar. H S Y K ikinci Dairesi kritik kararı verdi ama o dairenin başkanının da önemli bazı açıklamaları vardı Erhan. Onları da hemen kısaca aktaralım. E, ikinci Daire Başkanı Mehmet Yılmaz, adalet duygusu gözetilmeden başka amaçlar güdülerek yürütülen, yargısal yetkilerin karşı olduklarını yok etme amacıyla kullanıldığı soruşturmaların toplumsal barış, huzur ve güveni olumsuz etkileyeceği, yargıya duyulan güven ve saygınlığı ortadan kaldıracağı tartışmasızdır ifadesini kullandı. Ee, Yılmaz, yasa dışılığa, adalet ülküsü dışında hareket eden, hukuk zemininde kalmayan eylemlere göz yumulduğunda neler yaşandığını yakın bir geçmişte Ergenekon, Balyoz, Poyrazköy, İzmir İstanbul casusluk, Hanefi Avcı, İlhan Cener, Ahmet Şık, Nedim Şener soruşturma ve davalarında hep birlikte gördük, izledik ifadelerini kullandı. Mehmet Yılmaz, bizler verilen kararın siyasi sonuçlarını değil, adalet, doğruluk, dürüstlük, yasallık ve hakkaniyeti gözetmekle mükellefiz. Tarihe ve millete karşı sorumluyuz. Adliyelerimizi Müslim gayrimüslim, inanan inanmayan her görüşten kişinin güvenle girdiği, huzur içinde çıktığı yerlere dönüştüreceğiz dedi Mehmet Yılmaz. Dediğimiz gibi kısa süre önce H S Y K ikinci Dairesi kararını verdi ve MİT tırlarının Hatay ve Adana'da durdurulması ve aranmasında görev alan Cumhuriyet Savcıları ve Jandarma Komutanları hakkında kovuşturma izni verdi.